Arkadaşlar, şu ana kadar sizlere hep taş videosu paylaştım. Biraz önce kardeşim Hacer Üstündağ tavuklarının yumurtalarını paylaştı. Ben de yumurtaları almaya geldim buraya. İşte tavuklar burada <laughs> arkadaşlar. Bu tavuklar burada fındıkların dibine yumurta yapmışlar. Biz de şimdi onları gördük resmini. Ve bunları buradan almaya geldik. Bu yumurtalar benim. Ben bu yumurtalara el koydum. <laughs> İşte manzara. Şu anda gerçekten de ihtiyacımız olan manzara bunlar. İşte tavuklarımız burada arkadaşlar. Biraz sonra yumurtaları almaya gidiyoruz şimdi. Yumurtalarımı almaya geldim. Bunların hepsi benim. Yaklaş yaklaş. Şu anda ihtiyaç duyduğumuz en güzel videolar bunlar. Son günlerde özellikle bu videoların, bu çekimlerin çok büyük anlamı var arkadaşlar. İnsanlarımızın şehir hayatından bıktığı bu günlerde sizlere çok değişik bir taş videosuyla geldik. İşte gerçek hayat, gerçek doğallık bu. İnşallah sizlere de nasip olur arkadaşlar. Gerçek hayatımız bu olması gerekir. Görüşmek üzere.